Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz Adayla bahçeye babası çadır kurmuşlardı. Şimdi bunun içerisinde evcilik oynayacak.
Evet.
Ne yapalım? Mama sandalyesini ve baby doll bebeklerini almaya gidelim.
Evet.
Hadi bakalım bebekleri almaya. Koş koş koş. Evet, babamız çadırı kurdu gidiyor. Biz de şimdi içinde evcilik oynayacağız. Bakalım hangi bebeklerini... Mama sandalyesini falan alalım önce Ada.
Tamam.
Hadi bakalım Ciccio Bella'yı falan alalım. Tüm gün akşama kadar içinde evcilik oynayabilirsin. Hiç karışmayacağım. Hadi bakalım ben de şunları alayım hemen. Evet. Ciccio Bella'yı da koyalım içerisine. Ay Ciccio Bella gel bakalım. Evet, Ada gidiyor arkadaşlar. Ben de hemen arkasından gidiyorum. Ve aa, benden önce gitti. Bak bak bak. Bak bir de saklandı. Ada neredesin? Saklandı arkadaşlar. Dur bebeği koyalım şöyle. Bak ya, mama sandalyesini attı. Ada bulurum ki seni. Şimdi geliyorum. <laughs> Neredesin? Aa, burada yok. Nerede bu kız? Ada. Bak burada da yok. Gördüm, kafanı gördüm. Kafanı gördüm. <laughs> Arkadaşlar şatoya bakar mısınız? Şato bu çadırın yanında küçücük kaldı. Ada hadi hadi diğer bebeklerini de getirelim. Hadi. Şimdi bulacağım seni. Bulacağım seni, yakalıyorum. <laughs> Gördük işte, gördük. Arkadaşlar bu arada sizler ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Beğeni çok önemli. Hadi Ada. Hadi bakalım Ada. İpek'i de getirelim. Ay İpek olmazsa küser arkadaşlar, ağlar. Ada vallahi İpek sana çok kızar. Ada beni niye bu güzel çadıra almadın der.
İpeği almayacağım.
Hadi hadi alıyoruz İpek'i de hadi.
Hayır.
Hayır öyle deme hadi. Dur o zaman önce ben alayım. Koş şimdi İpek'i ben alayım. Ada'ya da vermeyeyim. Başka çocuklara verelim mi Ada sen İpek'le oynamayacaksan? Bak öyle deyince nasıl gidiyor hemen. İpek orada. Aa gül yere düşmüş.
Aa,
Kızım tabletin de yerde. Aa çadırda tabletle bakabilirsin Ada. Ne dersin?
Yürü.
Evet çadırda tabletle bakabilirsin.
Ben burada servisi oynuyordum.
Gülü de alalım. Aa bebeklerini koymuş.
İpek'le birlikte.
Tamam hadi al bakalım. İpek'in biberonunu alalım.
İpek'in ismini de burada başka birisi yok.
Evet şu oyuncakları da alalım.
İpek'in ismi artık Alina.
Hadi gidiyoruz. Anna mı koydun İpek'in adını?
Hayır, Alina.
Alina. İpek'in adını Alina yaptım diyor ya. Neyse hadi.
Şaka yaptım.
<laughs> Evet İpek bunu zaten kabul etmez.
Neden?
Çünkü ismini çok seviyor.
O
Evet, Talha gelince de sürpriz olsun, tamam mı? Talha gelince de sürpriz olur. Kızım niye attın bebeğini? Arkadaşlar şuna bak ya, bebeği de attı kaldırdı. Evet gel bakalım Gül. Heh. Gül de burada emeklesin. Bunlar eşyaların. Ada istersen burada tablet bile bakabilirsin. Ay çok güzel oldu bu çadır ya. Gel bakalım İpek'cim, sen de böyle otur. İpek bugün bizimle konuşmayacak. Sadece evcilik oynayacak. Hadi bakalım. Evet, Cicio Bella da burada. Ay onun da ayağı kalmış. Gel bakalım Cicio Bella. Bak bak Ada seni görüyorum. İşte çadırın hazır. Ada istersen küçük battaniyeni de getirebilirsin. Ne dersin? <laughs> Bak yine saklandı benden. Kızım neden saklanıyorsun sürekli? Ada bulurum seni. Aa. Burada yok. Aa arkadaşlar gerçekten burada yok. Ada nereye gittin? Nereye gitti bu kız? Çadırın içine mi girdi? Yo. Bak ya nereye gitti bu kız ya? Allah Allah. Yoksa şatoda mı acaba? Ada şatoda mısın? Bakalım burada mı? Ay bu penceresi de açılmıyor ya. Bunu da bozmuşlar bak. Şatoda da yok. Nerede o zaman? Aa! Işınlandı resmen. Arkadaşlar. Seni. <laughs> Buldum seni. <laughs> Hadi gel. Aa gelme çadırıma, evcilik oynayacağım diyor. İyi kapat, nasıl kapatacaksın? Dur şöyle kapanıyor. Bak tabletini de koydum, tamam mı? Sıkılınca tabletinle de oynayabilirsin. İnternet çekiyor buradan. Oyuna girebilirsin, tamam mı? <laughs> Hadi kapat bakalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Hoşçakalın. Aa, Adacığım ne yapıyorsun? Bütün bebeklerini getirmişsin buraya.
Bebeklerimi koltuğa koyuyorum. Doktorculuk oynayacağım. Onlar hasta olacak.
Ha anladım. Hepsi mi hasta olacak bunların?
Evet.
İyi tamam koy bakalım. Ben de seni izleyeyim ya. Benim de mutfakta işim bitmişti Ada. Hadi koy bakalım. Acele et. Akşam oluyor Ada.
Tamam.
Birazdan misafirlerimiz gelecek biliyor musun? Sen böyle bebekleri çıkartmışsın ama.
Lütfen anne, lütfen birazcık oynayıp kaldıracağım.
Tamam tamam kızım, bir şey demiyorum. Sadece acele et diyorum. Bir sürü bebeğim var Ada, bence hızlı olmalısın.
Tamam.
Alyoş'u da yerleştirdi. Sıra geldi İpek'e.
Ben zaten hastayım. Aa, neyin var İpek? Başım ağrıyor, karnım ağrıyor. Aa, üşütmüş olabilir mi Ada?
Üşütmüş olabilir.
Ve işte Cicio Bella. Heh, erkekleri bence yan yana koy Ada. Cry Baby'si kaldır. Evet, erkek bebekleri yan yana oturt. Evet, Cry Baby'si kaldır, bence yer değiştirtir. Ne olsun? Tamam mı? Kaldı mı başka bebek?
Kaldı kaldı.
Bakayım.
Gül ve
Aa, Gül'le Zeynep var daha.
İt.
Ay bence Gül uyuyor gibi ama sen bilirsin yine de illa oynatacaksan. Arkadaşlar bakar mısınız? Bir koltuk dolusu bebek. Sedoş, ben oynamayacak mıyım? Barbie'cim, Ada doktor olacakmış ya. Sen de doktor yardımcısı ol. Yani hemşire. Yaşasın. Bayılırım hemşire olmaya. Tamam, hadi bakalım sen de hemşire ol. Ada, bizim malzemelerimiz çok yetersiz. Bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Senin odana gidip doktor çantasını alalım. Buraya bir doktor tezgahı kuralım. Ne dersin?
Olur.
Hadi gidelim. Arkadaşlar bu arada biz doktor çantamızı alırken siz de kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Aa, o ne ya? O ne? Aa, bu ne? Ada kaç! Ada kaç! Eyvah! Eyvah! Ada! Ada!
Ne oldu?
Sen başka birisini mi getirdin odaya?
Yo.
O kimdi peki battaniyenin altında?
Yabancı birisi olabilir.
Ay filin de değil ki battaniyenin altına ben hep fil koyuyordum. Eyvah eyvah. Arkadaşlar doktor çantasını da alamadık. Ay Ada, bütün bebeklerimiz hasta, ne olacak şimdi? Ay eyvah eyvah, Ada, Cicio da ağlamaya başladı. Doktor çantasını da alamadık. Yazık ya. Piş, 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 piş. Eyvah Ada, yanakları kızardı. Ay dur, hep herkese bulaşacak.
Anne zaten hasta vardı diyorum.
Ada, bizim bu doktor çantasını almamız lazım.
Ah, yataktan çıkıp alabiliriz.
Çabuk takip et beni. Bakalım bizi bir daha korkutacak mı ya? Ada yavaş, Ada yavaş ol. Ay. Ay Ada, Ada ilerle ilerle. Aç bakalım kimmiş.
Ben açamam.
Ay açamaz mısın? Bak ya.
Anne senin arkanı sakın.
Benim arkama mı?
Evet.
Bak ya arkadaşlar, bu iş bana kaldı yine. Ya bu ses birisinin sesine benziyor ama. Ada, Ada sen arkadan dolan, arkadan dolan, arkadan dolan, arkadan dolan. Geç geç. Ben şimdi battaniyeyi çekeceğim, tamam mı? Sen yakala. Kimse bu. 1, 2, 3. Gel buraya Talha. Seni, seni, seni.
Git bakalım.
Gel buraya diyorum sana. Yakalayacağım seni, buraya gel. <laughs> Ya Ada neyse neyse boş ver. Ay bebeklerimiz hasta Talha, yapma öyle şeyler. Ya oyunumuzu bozmaya gelmiş resmen. Ada, Ada Talha'yı boş ver. Abisinin yanına gitsin. Gel biz doktor çantasını alalım çabuk çabuk. Kızım koşsana, bakıyor öyle. Bebekler ağlaya ağlaya çatladı. Dolabında Ada. Dolabında çantan. Al bakalım. Ay arkadaşlar gördünüz mü siz Talha'yı? Yine bize tuzak kurmuş. Seni hınzır seni. Hadi anneciğim çabuk.
Hadi bakalım doktor hanım. Noni, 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 noni. Hemen geldik. Buraya, buraya, buraya dizelim. Evet, şunu alalım.
Barbie hemen çok acil. Bebekler hastalandı.
Şunu da alalım hemen.
Yardım zamanı.
Evet, yardım zamanı Barbie. Ay Sedoş, ne yapmam lazım? Ay Barbie bilmiyorum. Şuraya otur, çıngırak mıngırak salla, bir şeyler yap. Bak. Ay çok ağlıyor. Ben hemşire olmaktan vazgeçtim. Ne? Vaz mı geçtim? Hayır Barbie, çok geç vazgeçmek için. Lütfen şu çıngırağı sallar mısın? Belki susar. Seni tatlı şey, seni tatlı şey. Sedoş susmuyor bu. Ay evet farkındayım. Bir saniye. Hemen sedyeyi alalım bebeğimizi. Doktor hanım siz malzemeleri hazırlayın, masaya dizin. Ben sedyeyi alıyorum hastamızı.
Tamam.
Gel bakalım. Ama biz de çok hastayız. Benim de karnım ağrıyor. Ben şimdi kusacağım. Ya ne oluyor size, bir dakika. Bekleyin, herkesi sıraya göre alıyorum. Sıradaki Cicio Bella.
Kızlar.
Evet.
Kızlar.
Doktor hanım, doktor hanım.
Ne oldu?
Çantayı şöyle alalım. Bak burası sedye. Tut ucundan beşiğin.